Kur korumalı mevduatta uzun bir aradan sonra ilk kez erime gerçekleşti. Çok önemli bir gelişme. Geçen hafta dövizden dönüştü hem de kur korumalı mevduatta 5 milyar dolara yakın azalma var. Yani şirketler ve vatandaşlar KKM'den para çektiler 5 milyar dolara yakın. Ne yaptılar o parayı? Bankalardaki standart döviz mevduatına yatırdılar. Çünkü geçen hafta KKM 5 milyar dolara yakın azalırken bankalardaki standart döviz mevduatı yurt içi yerleşiklerin 4,5 milyar dolar arttı. Yani KKM'den para çıkıyor, döviz mevduatına bankalarda gidiyor. Bu çok önemli bir trend. Önümüzdeki dönemi belirleyecek bir trend. Peki o parayı kim satıyor KKM mudilerine? Yani o doları, o euroları, o sterlinleri kim bulup da veriyor KKM mudilerine? Tabii ki Merkez Bankası. Geçtiğimiz salı günü aktarmıştım. Merkez Bankası'nın rezervlerinden geçen hafta 5 milyar dolara yakın satış yapılmıştı. İşte o paranın nereye gittiğini bugün öğrenmiş olduk. KKM mudilerine, yani ben KKM'den çıkıyorum diyen mudilere o para gitti. Şimdi biliyorsunuz Merkez Bankası önceki hafta bir dizi karar açıklamıştı KKM'yi azaltmaya yönelik olarak. Onun o kararların ilk etkisi bu ve önümüzdeki haftalarda da devam edeceğini söyleyebiliriz. O kararlar sonrasında bankalar bir dizi önlem aldı KKM'yi azaltmaya yönelik olarak. Mesela artık internet bankacılığından ya da mobil bankacılıktan KKM hesabı açamıyoruz. İşte bunların etkisiyle bankaların aldığı ve alacağı önlemlerin etkisiyle önümüzdeki dönemde KKM yavaş yavaş eriyecek, erimeye devam edecek. Oradan para çıkışı olacak. O para çıkışı döviz talebi demek içeride ve o döviz talebi de bankalarda döviz mevduatının önümüzdeki dönemde artışına yol açacak. Dolar bugün 26.63 lirada Perşembe akşam saatlerinde, sabah 26.75'e kadar yaklaşmıştı sığ piyasada, sonra bir miktar gerilediğini gördük. Ama işte içeride döviz talebinin güçlü olması, KKM'de erimenin başlaması önümüzdeki dönemde dolarda yükseliş baskısını canlı tutacak. Türk lirası üzerinde de değer kaybı baskısına yol açacak. Bu arada kapalı çarşıda ne durumda onu da görelim. Bugün ben de kapalı çarşıya gittim. Orada 26.60'dan dövizi doları bugün bozdurmak mümkündü. Daha sonra akşam saatlerinde kapalı çarşıyı aktaran veri ekranında 26.55'e kadar gerilediğini gördüm. Ama işte dediğim gibi 26.60'dan şu anda kapalı çarşıda dolarınızı satabiliyorsunuz. Evet, her gün videonun ortasına yakın bir noktada yaptığımız gibi Türkiye'den biraz ayrılalım ve Amerika'ya gidelim. Çünkü ons altında ciddi bir yükseliş var. Ons gümüşte de yükseliş var. Ons altın 1950 dolara kadar yaklaştı. Bunun sebebi Amerika'dan arka arkaya gelen veriler. Dün Amerika'da iki verinin etkisiyle zaten ons altın 1940 doların üzerine kendisini atmıştı. İki veri, bunlardan biri ADP adlı şirketin açıkladığı özel sektör istihdamı beklentilerin altında geldi. Yani geçen ay özel sektörde beklentilerin altında insan istihdam edildi, işe girdi Amerika'da. Yani iş gücü piyasası zayıflıyor.
Bu Fed'in, Amerikan Merkez Bankası'nın faiz artırımlarını bitirmek için daha önce ileri sürdüğü koşuldu. İş gücü piyasasının zayıflaması. Dünkü veri bunu gösterdi. Bu arada dün Amerika'nın ikinci çeyrek büyümesi, ekonomik büyümesi revize edildi. Daha önce %2.4 olarak açıklanmıştı. Dün %2.1'e indirildi. Yani Amerikan ekonomisi de yavaşlıyor, soğuyor. Soğuyan bir ekonominin enflasyonist baskısı da azalır. Bu arada bugün bir veri daha var. O da kişisel tüketim harcamaları fiyat endeksi. Bu da Fed'in yakından izlediği verilerden biri faiz kararını alırken. Bu veri beklentiler dahilinde geldi. Aylık kişisel tüketim harcamaları fiyat endeksinin %0.2 artması bekleniyordu. O oranda arttı %0.2. Yıllık kişisel tüketim harcamaları fiyat endeksi %4.2 olarak açıklandı. Aslında burada %0.1'lik bir artış var ama bu da beklentiler dahilinde gelen bir veri. Yani iş gücü piyasası zayıflıyor. Amerikan ekonomisinde bir yavaşlama var. Enflasyonist baskıda bir azalma var. Öyleyse önümüzdeki dönemde Fed artık başka bir faiz artırımı yapmayabilir. Nitekim bu veriler sonrasında daha önce Kasım ayında Fed'den bir faiz artırımı daha bekleyen piyasa şu anda Kasım'da da faiz artırımı yapmayacağı fiyatlıyor. Bu tabloda görüyorsunuz. Kasım ayında türev piyasalar ne bekliyor Fed'den? Ve işte gördüğünüz gibi %54'e yakın şu anda Kasım'da da pas geçecek Fed fiyatlanıyor. Ama bu haftanın başına kadar Kasım'da bir arttırım daha yapacak beklentisi vardı piyasada. Ve işte dün ve bugünkü veriler sonrasında bu beklenti %50'nin altına indi ve beklenti inerken, yani Kasım ayında faiz arttırımına dair beklenti zayıflarken ons altında yükseldi. Ons altının 1950 dolara kadar yükselmesinin hikayesi, kısa hikayesi işte böyle. Ons gümüşteki yükselişin de kısa hikayesi böyle. Ons altının yükseldi. İçeride de gram altın bankalar arası piyasada 1665 liraya kadar geldi. Kapalı çarşıda ise gram altın, yani fiziki gram altın oradaki büroların alış fiyatı 1685 liraya yakın. Yani kapalı çarşı ile bankalar arası piyasa arasında ciddi bir marj var. Bunun da sebebini biliyoruz. Önceki günlerde bunu sık sık aktarmıştım. Biliyorsunuz altın ithalatını kısıtlamaya yönelik bir dizi karar aldı yine ekonomi yönetimi. Bunun sonucunda Türkiye'ye giren altında bir azalma var. Yani altın arzında içeride, yurt içinde bir azalma var. Ama altın talebi değişmedi. Yani arz talep dengesi bozuldu ve bunun sonucunda işte serbest piyasada altın bankalar arası piyasaya göre daha yüksek seyretmeye devam ediyor. Bu kararlar, yani altın ithalatını kısıtlayıcı bu önlemler gevşetilmedikçe kapalı çarşı ile bankalar arası piyasa arasındaki bu marj devam edecek gibi gözüküyor. Altın demişken Minted'ı hatırlayalım. Minted bu kanalın altın sponsoru bir fintech, finansal teknoloji şirketi. Türkiye'deki en büyük yatırımcısı Nadir Metal Rafineri, kapalı çarşının tanınmış şirketi, kuyumculuk lisansı olan bir platform Minted. Minted aracılığıyla altın ve gümüş alabiliyor. İsterseniz Minted üzerinde saklayabiliyor ya da isterseniz adresinize sigortalı ve sertifikalı biçimde kargolatabiliyorsunuz.
Aylık 200 lira gibi düşük tutarlarla Minted üzerinde altın biriktirmeniz ve geleceğe, gelecekteki risklere ya da kurduğunuz hayallere şimdiden hazırlık yapmanız mümkün. Minted'ın bir başka önemli özelliği bankalardaki altınlarınızı Minted'a aktarıp kendi adresinize kargolatabilmeniz. Bunu nasıl yapabileceğinizi videonun altındaki linki tıklayarak ulaşacağınız form aracılığıyla Minted'a sorabilirsiniz. Biraz yoğunmuş talep. Biraz gecikebiliyor yanıtlar ama mutlaka yanıt veriyoruz diyorlar bana. Bir de tabii bir kampanya var Minted'ta. Geçtiğimiz haftada vardı. Devam ediyor. Yarın saat 16'da sona erecek bu kampanya. 10 gram ve üzeri altın alan 3 talihli izleyici 1 gram altın kazanacak. Çekiliş Simplier platformu üzerinde yapılacak ve isimlerini gelecek hafta duyuracağım. Bu kampanya yarın saat 16'da bitiyor. Borsa İstanbul'a geçmeden içeride iki önemli, bilinmeden geçilmemesi gereken iki önemli gelişme var. Onlara da hızlıca bakmak istiyorum. Biri ikinci el araç ve gayrimenkul satışına getirilen düzenleme. Artık kişiler, yani biz başkalarına ait araçları ve gayrimenkulleri sahibinden.com veya benzeri siteler üzerinden satamayacağız. Böyle yapanlara ciddi bir para cezası var. 10 bin lira ile 100 bin lira arasında. Tabii ki lisanslı emlakçılar ve otomotivciler eskiden olduğu gibi alım satımlara devam edecekler. Ama lisansı olmayan işte bireyler, vatandaşlar artık sahibinden.com ve diğer siteler üzerinde satış, yani ticaret yapamayacak. Amacı zaten o ticareti engellemek. Bu arada Türkiye'nin ikinci çeyrekte ne kadar büyüdüğü de açıklandı. %3.8 Türkiye ikinci 3 ayda bir önceki yılın aynı dönemine göre büyüdü. Birçok ekonomi kaynağında, sitesinde veya televizyonunda bugün birinci haberdi bu. Sende neden bu kadar en sonda yer alıyor diye soranlar olabilir. Çünkü böyle veriler dikiz aynasındaki veriler. Öyle deniyor ekonomi jargonunda. Yani bugüne dair, geleceğe dair hiç ışık tutmayan veriler geçmişi gösteriyor bize. Ve yani bugün açısından, yarın ne olur açısından bu tip verilerin pek bir anlamı yok. Ama yine de bilinmeden geçilmemesinde de fayda var. İşte Türkiye %3.8 yıllık bazda büyüdü. Borsaya geçmeden bu arada bir maruzatım var. Onu da aktarmak istiyorum. Yarın sabah bir tatile çıkacağım. Kısa bir tatil yapacağım. Çok da uzun olmasını istemiyorum. Piyasalardan, gündemden kopmamak için. Ama yarın video yayınlayamayacağım. Hafta sonu ve pazartesi günde video yine yayınlayamayacağım. Önümüzdeki salı akşamı yine burada olacağım. Anlayışla karşılayacağınızı ümit ediyorum. Borsaya geçelim. Borsa bugün bütün gün alıcılıydı. Bir saat önce fakat kapanıştan bir saat önce satışlar geldi ve eksiye geçti endeks. Ama kapanışa doğru yeniden toparladı ve %0.14 artıda kapatmayı başardı.
Kağıtlar bazında yalnız çok sert yükselişler de gördük bugün. Madencilik kağıtları bugün tavan oldu. Bugün Birleşik Arap Emirlikleri ile daha önce yapılan büyük anlaşmanın, işte 50 milyar dolardan fazla bir büyüklüğü olan anlaşmanın 1 Eylül itibariyle yürürlüğe gireceği açıklandı. Bunun haberi geçti. Ve haber sonrasında Koza kağıtları tavan oldu. Birisi tavan oldu, diğeri tavana yaklaştı. Bugün iyi olan sektörler çimento, enerji, elektrik, enerji ve elektriğe para girişi devam ediyor. Bugün çimento iyiydi, inşaat yine bugün iyiydi. Kötü olanlar ise iletişim ve banka. Bankacılık sektöründe biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde İş Bankası'nda çok sert yükselişler görmüştük. Ve şimdi orada bir kar realizasyonu bugün gerçekleşti. Nette alanlara satanlara baktığımızda öyle çok ciddi bir alım satım bugün görmedik. Ünlü ve QNB Finans Bank bugün 400 milyon liradan fazla nette satış yapmışlar. Çok büyük bir tutar değil. Bank of America ve Vakıf'ın da 400 milyon liradan fazla var. O da çok büyük bir alım tutarı aslında değil. Yani borsa iyi. Alımlar devam ediyor. Ama 8000'e de takılıp duruyor Borsa İstanbul. 3 gündür 8000 üzerini görüyor endeks ama orada kalıcı olamıyor. Şimdi yarın da büyük olasılıkla benzeri bir tablo göreceğiz. 8000 üzerinde kalıp kalamayacağı önemli. Eğer 1-2 saat kalabilirse 8000 üzerinde o zaman alımlar artabilir ve borsa 8250'ye kadar gidebilir. Yok ama eğer 8000 altına gevşerse aşağıda 7750'de bir teknik destek var. Eğer oraya kadar da düşüp onun da altına inerse ve indikten sonra da işte bir miktar bir süre kalırsa satışlar artabilir. İşlem hacmi güçlü, 210 milyar lira civarında bugün işlem hacmi gördük. Kağıt bazlı hareketler var, kağıt değişimleri var. Bazı kağıtlardan, hisse senetlerinden para çıkışı var. Ama bazılarına da güçlü para girişlerinin olduğunu görüyoruz. Bu koşullarda Borsa İstanbul yoluna devam edecek gibi gözüküyor. Evet, ben yarın tatile çıkıyorum. Hepinize bol kazançlı günler diliyorum. Salı akşamı yeniden görüşmek üzere.